Hiç düşündünüz mü? İnsan yalnızken aslında kendisiyle baş başa kalır. Bu da bir mücadele. Belki de en zoru. İşte buradayım. Kimse yok. Sadece sessizlik ve bu bitmek bilmeyen hayatta kalma dürtüsü. Gözlerimi bu polis karakolunda açtım. Buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum. Ne aradığımı bilmiyorum. Nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum. Tek bildiğim yalnız oluşum ve beni yöneten yaşama dürtüsünü göz ardı edemeyişim. Etrafta beni hayatta tutacak eşyalar arıyorum. Neticede burası bir karakol. Kendimi savunmak için bir silah bulabilirim. Belki biraz da yiyecek bulabilirsem güzel olur tabii. Ancak buradaki kapıların çoğu kilitli. Sorgu odaları ve ofis tarafında ise eski evraklardan başka bir şey bulamıyorum. Polislerin kıyafet depolarına bakmalıyım. Bir bel çantası. Bu işimi görür. Depo kapıları kilitli. Anahtarı bulabilir miyim bilmiyorum. Burada işime yarayacak tek şey ofisteki su sebili. Ne kadar dışarı çıkmaya taraftarı olmasam da gitmem gerek. Dışarıda hafif bir rüzgar ve onlardan biri var. O bir insana benziyor ama davranışları öyle değil. Onu nasıl adlandırmam gerekiyor bilmiyorum. Boş, hareketsiz varlıklar. Aylak aylak dolaşıyorlar. Ta ki canlı bir ten bulana kadar. Kıyafetlerinden bandaj yapıyorum. Garajdaki araçlardan birini çalıştırabilirim belki. Etraftaki aylakların üzerinde anahtar olabilir. Belki onları öldürüp bakmalıyım. Bir silahım olsa bu iş daha kolay olabilirdi. Zira göğüs göğüse bir çarpışmanın bana vereceği zararı tahmin edebiliyorum. Karşıdan gelen aylağın sırtında bir tüfek görüyorum. Zor durumda hayatımı kurtarabilir. Saati ve tüfeği aldım. Ancak silah kullanmak çok riskli. Çıkartacağı gürültü çevredeki tüm aylakları başıma toplar. Sonunda öldürdüğüm bir polisten cop buldum. Bu tüfekten daha yararlı benim için. Her ilerlememde daha fazlasına denk geliyorum. Sürekli savaş halinde olmak bedenimi çok yoruyor. Dinlenmem ve bir şeyler yemem gerek. Tuğlalı büyük bir ev var. Umarım içerisinde bir süre konaklayabilirim.
Binanın etrafını temizledim ve içeri girdim. Burası bir adliye. Eskiden burada suçlular cezalandırılır, hayatlarından belirli bir zaman sürecinde suçlarının cezasını çekerlerdi. Zaman her şeyin ilacıdır derler. Ama burada zaman sadece düşman. Tükenen yiyecekler, yalnızlıkla daha da ağırlaşan saatler ve hatırlamaya çalıştığım yüzler, unutmaya başladığım sesler. Peki bu hayatta kalma çabası ne kadar anlamlı olabilir? İçeride bulduğum sebille kendime ve bandajlarımı temizledim. Dolapta biraz yiyecek var. Bugün atlatmama yeter. Etrafa bakınmalıyım. Konferans salonuna benzeyen bir oda burası. Binalar, şehirler, sokaklar bir zamanlar insanlarla doluydu. Neşeli, üzgün, kızgın, aceleci hayatlar her yerdeydi. Şimdi ise sadece binalar, şehirler ve yalnızlık var. Bu dünya bize ne zaman bu kadar yabancılaştı? Bir zamanlar umut dolu olan yollar şimdi karanlık birer hatıra. Belki de bu yalnızlık bizi kim olduğumuza dair daha derin bir şekilde düşündürüyor. Burada neden mücadele ettiğimi sorgulamaktan kendimi alamıyorum. Alt kattaki çoğu oda kilitli. Üst kata bakmalıyım. Buradaki depolarda da sadece kitaplar ve kalemler var. Çok yoruldum. Burada uyusam iyi olacak. Hala sabah olmamış. Biraz kitapları inceleyip güneşin doğuşunu bekliyorum. Ve işte yeni bir gün, yeni bir mücadele. Çalışan bir araç bulmaktan vazgeçmedim. Eğer hayatta kalmak istiyorsam bu şehirden uzak durmam gerekiyor. İleride duran beyaz station'a bakmak istiyorum. Evet, anahtar var. Sonunda bu lanet şehirden gidebileceğim. Eşyalarımı bagaja koyuyorum. Artık gitme zamanı. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Sadece şehirden ve bu aylak sürülerinden olabildiğince uzaklaşmam gerekli.
Belki ormanda bir kulübe veya tarlalar arasında bir çiftlik evi. Kendimi güvene alabileceğim bir yerleşim yeri bulmalıyım. Kahretsin, yanlış yol. Geri dönüp ana yolu takip edeceğim. Çok fazla aylak var. Yolun ilerisinde binalar var. Evet, burası hapishane. Gelebileceğim en yanlış yere geldim. Arka tarafa dolaşıp bakmalıyım. Burada bir kule var. Belki burayı temizleyip burada kalabilirim. Kulenin tepesi güvenli gibi dursa da çevresi ve bulunduğu bölge hiç güvenli değil. Tekrar yola çıkıyorum. Bir an önce kalabileceğim bir yer bulmalıyım. Aracımın benzini az ve ben aşırı yorgunum. Şehrin içerisinde bir restoran. Kesinlikle geceyi geçirebileceğim bir yer. İçeride birkaç aylak var. Onları temizlemeliyim. Karnımı doyuracak bir şeyler buldum. Uyumak istiyorum artık. Sabah yola devam etmeliyim. Aşağı kattaki yiyecekleri alacağım. Restoranın garajına bakmak istiyorum. Yol boyunca aracım çok hasar gördü.
Şanslı günümdeyim. Sağlam bir araç buldum. Hemen diğer aracın bagajından eşyalarımı taşımalıyım. Lanet yaratıklar rahat bırakmıyor. Her seferinde daha fazlası geliyor. Gün geçtikçe sayıları artıyor. Eşyalarımı yerleştirdim. Gidiyorum buradan. Saatlerdir yoldayım. Tek bulabildiğim ölü şehirler ve çorak araziler. Sanırım başaramayacağım. Keşke içimdeki bu hayatta kalma dürtüsüne karşı koyabilsem. O zaman belki gözlerimi kapayıp yalnızlığın karanlığında biraz huzur bulabilirim. Ve sonra bir kasaba. Belki bir umut kırıntısı. Belki de yalnız değilimdir. Belki bu mücadele sadece benim değil, hepimizin hikayesi. Hayatta kalmak, nefes almaktan fazlasıdır. Bağ kurmak, bir anlam bulmak. Kesinlikle aradığım güvenli bölgeyi buldum. Şehirden uzak, ormanın içerisinde saklı bir kasabaya benziyor. Her şey bitti dediğim anda karşıma çıkması da beni ayrı umutlandırdı. Ve sen, izleyen kişi, bu yalnızlık hepimize tanıdık değil mi? Hayatta kalma dürtüsü sadece bir oyun değil, belki de içimizde sakladığımız bir gerçek.
Bir anda oturuyordum. Bir anda ben dedim hamileyim. Ben hamileyim dedim ya. Bir tiyatro yapacağım dedim. Bir kurgu senaryo hazırlayacağım dedim. İlk